Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Amazon.com'dan bir telefon aldık arkadaşlar. General Mobile GM20 aldık. Bakalım ürünümüz sağlam gelmiş mi? Beraber sizlere kutuyu açalım. Birlikte görelim arkadaşlar telefonumuz nasıl gelmiş. Evet. Ürün General Mobile GM20 serisi arkadaşlar. Evet. Ambalajı gayet iyi duruyor. Evet, cihazımız burada. Gördüğünüz gibi. Cihazımız bu arkadaşlar. Şimdi beraber içerisini açalım bakalım. Gayet sağlam kutu içerisinde gözüküyor. Şimdi şuradan keselim artık. Gayet sağlam bir ambalaj. Evet.
Buradan açılıyor.
Dur bakalım onu şimdi. Evet, yine şuradan bir etiket var yine, evet.
Bak, kutuda göndermişler.
Şuradan etiketini de açalım. Yine evet. Evet, şöyle çıkıyor telefon. Evet. Evet. Şimdi ürünümüze yavaş yavaş ulaştık. Evet arkadaşlar, cihaz burada. Gayet sağlam ambalaj. Evet. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. General Mobile GM20 serisi cihaz. Gayet şık ve evet, inceliği gayet ince. Telefon güzel duruyor. Görünüş olarak gayet güzel. Diğer özelliklerini kullandıkça bakacağız. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. İçerisinde arkadaşlar bir adet şarj aleti ve kablosu var. Şöyle. Ve arkadaşlar bir adet de kendi orijinal kulaklığı var içerisinde. Evet. Böyle 3 parça halinde cihazımız. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Cihaz bu arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlara yazabilirsiniz. Cihazı kullandıkça artık biz de detaylarını öğreneceğiz. Daha çok ne var ne yok.
Burada da bir şey var.
Evet, burada da yine evet, bir de arkadaşlar hediye bir kılıfımız var.
Telefon kılıfı.
Şeffaf silikon bir kılıf var arkadaşlar. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Kılıfı da içinde beraber göndermişler. Bu şekilde 5 parça kılıfı, Kılıfı, telefon, kulaklık, şarj aleti ve kulaklık, bir de sim kart için aparatı var. Cihaz bu şekilde geldi arkadaşlar. Dediğim gibi sormak istediğiniz soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.